Falëm.
Ti je my baby, ti je my lady.
Bugün aşı olacaksın. Hiç zıplama, aşı olacaksın. Aşıya gidiyoruz. Bulut, gergin misin oğlum? İğne olacak. <laughs> Uğur belediye mi dağıttı ceketleri? Cız olacak. Hazır mısın oğlum? Bulut, korkuyor musun? Bitti. Bulut bak, bu da kasap. Hadi git kafasını sil hadi. Bulut, bu kim?
Aşı acıttı mı? Ağlama, tamam.
Eve geldik. Aşı yaradı sana ha. Koşmaya başladın aslan. Bulut. Oğlum sana yanlışlıkla köpek aşısı yaptık. Lan sen ejderhasın. Hadi git uyu. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. İlk canlı yayınımız. Bulut 40 günlük oldu. Yeme, ekrana gitme, gel buraya. Ekrana gitme. Nereye gidiyor? Oğlum seni izlemeye geldiler, gel buraya. Gel lan buraya. Nereye gidiyor? Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Gördün mü? Isırırım boynunu. Ben yayını sana bırakıyorum. Hadi görüşürüz. Yapma bak, yapma Bulut. Ye oğlum. Ta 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 tan. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar ben Konyalıyım. Bulut vallahi acıyor. Gel buraya. Terbiyesiz. Bak ısırıyor. Gördünüz değil mi? Bu mu sevimli? Vahşiye bak, vahşiye. Yeme yeme ama. Lan saldırma lan. Gören de bir iş yapıyorsun sanacak. Boş boş işler. Git lan. Ana ne oldu? Biz yayını kapatıyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Hadi Bulut bay bay yap. Arkadaşlar bay bay. Bulut. Ne yapacağız oğlum bu göbeği? Bak işte ya. Sığmıyorsun, sığmıyorsun. Normalde koşmayan bir hayvansın. Ama yiyecek içecek olunca.
İşte geliyor özel harekat.
Oğlum seni ayı yavrusu sanıyorlar. Zayıfla artık. Hiç trip yapma bana Bulut. Senin sağlığın için oğlum. Gideyim mi? Tamam. Bulut Efendi kemikten başka hiçbir şey yemiyor. Burada ona kemikleri kaynatacağız. Buraya su koyduk. Yemeği bekleyen müşterimiz. Kemikleri dökerken Bulut'u uzaklaştırdık. O da içine girmek istedi. Etrafında dönünce daha hızlı pişecek sanıyor bak. Pişmeye başladı. Biz de iyice karıştırıyoruz. Kendini ateşe atmasın diye parmağımı yedim, bırak. Sihirli kelimeyi söyleyince uyanıyor. Et. Ulan bir hayvan ancak bu kadar nefsine hakim olamaz. Yürü lan. Bunlar da ne güzel oldu lan. Ben de mi yesem Bulut'la? Evet, bir porsiyon vereyim mi abime? Abi ister misin bir porsiyon? Bir porsiyon hazır abi. Yiyecek mi abi? Buyur. Abi burada. Hadi lan enayi. Bak işine. Afiyet olsun arkadaşlar. Şuradan bir parça da ben mi alsam ya? Yemek yerken en sevdiği şey.
Köpek saldırıyor. Sen 3 haftalık hayvansın. Lan yaşıtların gibi süt içsene. Vahşi. Aa! Oğlum parmağımın hali ne lan? Hiç mi utanmıyor? Ayıp ayıp. Püh! <laughs> Oğlum iyice kilo aldın. Kalk kalk. Koşuyla başlıyoruz. Hazır mısın? Değil misin? Yeter! Koş buraya. Koş koş. Koş. Gel. Şimdi bunların arasından geçerek gel. Gel. Oğlum bana bak. Şimdi oradan buraya doğru geliyorsun. Gel. Obez mi olmak istiyorsun? Oğlum küsme, gel konuşacağız. Tamam zayıfsın. Bak oradan da geçemiyorsun. Gel buraya. Oğlum senin iyiliğin için lan. Bulut niye küsüyorsun? Gel bir ya. Şişkosun oğlum sen, şişko. Diyetin daha ilk bir dakikası. Açlıktan ip yemeye başladı. Abartmıyor mu oğlum? Bulut'u zorla yürüyüşe ikna ettim. Yoruluyormuş, bu şekilde yürüyoruz. Yürüyüşe bak, obez. Obez deyince de hemen alınıyor. Tamam gel gel, zayıfsın. Koş oğlum biraz, koş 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 koş. Allah rızası için koş be hayvan. Oğlum küsmeyi kim öğretti sana? Sana bir şey söyleyeyim mi? Et yok bundan sonra.
Kalbim yaralı.
Selamünaleyküm. Bulut'u bugün gezmeye götürüyoruz. Gel küçük küçük. Bulut sana demiyor. <laughs> Bu yavru ejderhamız. Bunlar da yavru ayılar. <laughs> Heybete bak be. Dağların aslanı be. Lan sen beni yakaladın mı lan? Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı?
Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey.
<laughs> Hadi görüşürüz. Oğlum hiç gelme boşuna, artık sevmiyorum seni. Atmıyorum lan bir daha Bulut'u. Git lan, sevmiyorum seni, git. Gelme peşimden. Sevmiyor. Seni benden daha çok seviyorlar. Kıskanıyorum seni diyor. Ünlü mü olmaya çalışıyor? İşimi elimden mi alacaksın? Yok ya. Anan güzel mi? Bitti her şey boz. Sevmiyorum lan artık seni. Kandırdım lan, kandırdım. Neyse hadi affettim. Oğlum benden ünlü olma lan. Hep kameralara oynuyor. Burasını da kirletmiş bak. Pasaklı. Bak bunu barıştık diye veriyor. Al. Bulut, arkadaşın mı geldi? Casper. Bulut'un yemeğini yedi, kavga çıkacak gibi. Bulut şu an çok kızgın. Halinden de anlaşılacağı gibi. Kapıdan içeri sokmuyor. Bulut yuvaya yaklaştırmıyor bak. Git lan! Bulut bir çık insan içine lan. Burada oynamaya gelmiş sen çıksana. Hadi sen de havla. Hadi göster onlara. Hadi oğlum havla. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kıs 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 oğlum. Saldır oğlum. Bulut ne yapıyorsun oğlum? Gel buraya. <laughs> Casper, Bulut'la aran nasıl? Bulut. Bulut. Ne yapıyorsun? Sevmedin mi Casper? Oğlum oyna, yeme yeme. Bulut sen de koşsana oğlum böyle. Hadi gel. Koş Bulut.
Bulut senden daha beyaz ha. Sen de havla oğlum, göster gücünü. Bulut sen havlayabiliyor muydun lan? <laughs> Ne oluyor oğlum sana? Sevdin mi arkadaş? Sen daha tatlısın oğlum. Casper, hareketlerine dikkat et istersen, Bulut ünlü de.
Yeter ki sen ellerimden tut.